Herkese yeni bir oyundan selam arkadaşlar. Bugün Kebap Şef Restoran Simülatör'deyiz. Bu oyun daha öncesinden erken erişimdeydi bildiğiniz üzere. Kebap e, Simülatördü. Sonra Kebap Şef Restoran Simulator olmuş. İsmi değişmiş. Güzel bir oyun. Türk yapımı oyun. E, bunu hemen sizlere şöyle bir gösterelim. Emeği geçenler var mı? Emeği geçenler vardı herhalde. Ayarlar abi. Oyunu yapanlar Türk. Bu arada hemen şöyle emeği geçenleri sizlere söyleyeyim. Ee, bu oyunu Türk bir kişi mi yapıyordu? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi herhalde. Hemen şöyle Blank Game Offs diye bir kişi yapıyormuş. Yapımcıların emeklerine sağlık. Baya bir güzel oyun. Dedim ben de Türk yapımı olduğu için girip oynayayım dedim. Çoklu oyuncu falan muhabbeti gelecekti. Direkt dedim çoklu oyuncu muhabbeti gelecekse dedim Erdal'la oynarız falan diye. Hemen hızlıca bir başlayalım dedim. Mesela başlangıçta bu şekilde geliyorsunuz. <laughs> Adam <laughs> hiçbir şey yok. Oo, göbekli möbekli çıkıyor la. Şöyle biraz. Oo, iri yarı bir şey oldu lan bu. Dayının kalçaları da büyütek şöyle. Çok da büyütmeyek ya. Squat yapmış gibi. Göbeğe biraz çıksın. Ten rengi güzel zaten. Ten rengini değiştirebiliyoruz da. Lan bıyıklı çıktı bu. Yani şu renk olsun, güzel duruyor. Sonra baş demiş. Şöyle. Karşıda kameranın o şey e, aynanın olması gerçekten güzel. Oo, saçları güzel oldu. Siyah olsun şöyle. İki numarayı yaparız. Hatta şöyle orta yaşlı bir şey mi yapsak daha iyi? Yani şöyle orta yaşlı bir şey olsun ya. Bıyıklı mıyıklı ya. Ha yok. Şapkaya gerek yok. <laughs> Vallahi dayın iyi ol şey yaptı ya. Ha, şef muhabbeti de var bak. Neyse ilerleyen zamanlarda şapka takarız. Hatta şöyleyken bir fotoğraf alalım. Şöyle şef kıyafeti var mı? Hmm, pantolon olmamış ya. Neyse şöyle dursun. Şöyle bir fotoğraf alayım iki tane. Değiştiririz. <laughs> Bu ne lan, tank gibi. <clears throat> Pantolonunu hiç beğenmedim ya. Vallahi tight gibi durdu pantolon. Neyse pantolon olmuş. Pantolonunu beğenmedim dostlar. Pantolonunu değişmesi lazım. Şöyle şef ayakkabısı giydirelim. Heh. Şunlar güzel mesela. Ayakkabı tipi. Rengi falan değişiyor ama gerek yok. Beyaz olsun. Şöyle. Beyaz iyidir. Bilekliğe gerek yok abi. Kıyafetler falan tamam. Şefimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tekli oyuncu. Yeni oyun. Direkt zaten sizlerle beraber yapıyorum. Eğitici açık olsun. Oyna. Tamam, babadan kalma kebap simülatörü başlangıcında geçin demiş. Başına geçin. Kebap Şef Simülatör. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten bunu e, bundan önce zaten videosunu çekmiştim. Yine çekeyim dedim. En azından açılsın. Evet dostlar, açıldı. Telefon çalıyor. Ha. Açalım abi. Hey evlat, hala uyuyor musun? Sabah bunun gelmeni söylemiştim. Geçmek için evet, evet. Tembelliği falan filan benim cart curt. Şimdi eski restoran bölümünde babanla buluş. Tamam. Tabletimiz var. Güzel. Henüz uyuyamazsınız. Ha, elimizde boş şey de var. Şimdi tuvaletimiz var. Evimiz var. He, bastığımız zaman direkt dışarıya çıkıyor. Şimdi harita tamam. Harita yok mu? Ayarlara dön. Benim anlamadım. He. Tamam. A V M. Benim tiken burası herhalde dostlar. Ne oluyor lan manyaklar? Tamam. Burayı alacağız büyük ihtimal.
Giriş yapamıyor. Paramız olmadığı için aldırmıyor da. Başoğlu market. Bizim babadan kalma dükkan nerede lan? Ha burası. Ha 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 tamam. Tamam. Bu yemek yapma muhabbeti. <clears throat> Önünde babanla bulur. He buradaymış lan adam. Hello.
Hmm.
Tamam. Çağrı merak ediyorsundur falan filan.
Hmm.
Artık uykunun vakti geldi.
Hmm.
O uykulu gözleri artık açıkta işe koyulmalısın. Tamam. Anahtarı al. <clears throat> Restoranta gir. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç lan oradan şişko. Öyle bir fotoğraf alayım. Fotoğraf modu falan gelmedi herhalde. Günü bitir, eve dön. Tamam. Yok. Şimdi dükkanı açalım.
Hmm.
Işıkları açar mısın evlat? Işıklar nerede lan? Dayı ışıklar nerede ya? Oğlum ışık yerini göremiyorum. Heh. Tamam.
Hmm.
Tamam, lanet dükkanı gerçekten berbat bir hale bırakmışsın. Bunun sebebini zaten biliyorsun falan filan. <clears throat> Zeminde kalan kirleri temizle, çöpleri çöp kutusuna taşı. Tamam. <clears throat> Çöp nerede? Heh. Tamam. Dayımız burada duracak herhalde. Çöp atıyoruz abi. Heh. Mouse'un sol klik yaptığınızda bütün çöpleri toplamaya başlıyor. Lan küçücük yerde bile minnacık bir çöp var arkadaş, şey yok ki. Tamam. İyi sil, iyi sil, iyi sil abi. Şurayı da silek abi.
Hmm.
Tamam. Bizim zamanımızda böyle teknoloji yoktu. Kamyonun şehrine uygun fiyatlara boyacı ve parkeci aradığını hatırlatırım. Tamam.
Tableti aç. Tamam, yapı mağazasını aç. Yapı yapı yapı. Yapı, he şurada. Yüzeysel kategorine girin. Yüzeysel kategori. Tamam. Duvar kağıdını yenile. Ha, para, paramız olmadığı için şunu yenileyeceğiz. Tamam. Hepsi yirmi beşmiş zaten. Paramız var abi. Şöyle duvara şöyle bir renk mi yapsak? Ha, eğiticideyken bunu yapamazsın. Ha. Buraları boyayacağız anlaşılan. Kalan yerleri, kirli olan yerleri boyuyor, boyattırıyor herhalde ya. Ha, şunları boyattırıyor. Ha. Yer döşemelerinin kısmına git. Tamam. Yer döşemeleri derken? Ha, şuradan. Yine zemini değiştireceğiz. Malayı aldık abi. Dede, hmm. dede çekil oradan ya. Tamam. Tamam. Düzenleme moduna geç. Tamam. Şunu şöyle koyak. Tamam, şöyle koyalım. Ha, bunu sat. Tamam. Lan oğlum. Satmak istediğimiz şey bir tane daha var. Yo, bu değil. Bu arada şu müzik telif attırmasın bize. Tamam. Dayının yanına gidelim. Tablet aç. Yapı mağazasını aç. Tamam. Masa. Masa masa masa. Mobilyalar. Hmm, tamam. Şöyle masayı şöyle koyalım da. Buyurun efendim.
Tamam. Elbette hala birçok eksik var. Mutfak tezgahı gerek. Hadi yavrum. Mutfak tezgahı kısmına git. Yani güzel bir mutfak tezgahı versene abi bu. Alam yok mu? Ya ya bu ya bu. Hmm. Tamam. İstasyonun kataloguna gir. İstasyonlar. Tamam. Bıçaklık al. Abi şunların isimleri yazsa güzel olur bak. Mesela bıçaklık. Hangisi bıçaklık? Bunlar ocak. Bu mu bıçaklık? Yo. He, kesim istasyonu diyor. Mesela şunların altlarına isimleri yazsa güzel olabilir. Tamam. Tamam evlat, neredeyse bitti. Tamam. Markete git. Tamam bizim. Sen bekle dayı. Markete gideceğim ben. Şöyle. Heh. Fotoğraf da alalım ki anlık. Şimdi markete git demiş. Market. Korkmazlar. A V M. Şey A V M diyorum ya. A T M. Markete gidelim. Kutuyu al. Hangi kutu lan? Dayı bize bir kutu verdi ama hadi hayırlısı. Ben hala dükkanın yolunu bulamıyorum dostlar. Tamam, eşyalar kutunu çıkarma yap. Pişirmeye başla. Tamam. Tamam. Oğlum alsana. Kutuyu al. Kutuyu boşalt şiş. Oğlum. He. Tamam. Tamam.
Buraya koyak. Kömür. Tamam. Bu da burada dursun. Şunu da alak abi. Bugün herhalde tabakları falan şey yapacağız. Kapat lan şunu. Kafam şişti ya. Tamam. E tuşuna bas falan filan. Doldur abi. Bir de şundan alıyor herhalde. Tamam. Tutuştur. Hı. Şimdi o odun yanıyor. Tablet aç abi. Restoran menüsü. Restoran, restoran, restoran. Restoran menüsü derken çalışanlar, tarif, menü. Ha, buraya sürükle. Tamam. Biftek diyor. Tamam abi. Tarif detayını incele. Tamam. Sabitle. Domates al diyor. Evet. Ne alacağımızı söylüyor. Kapat abi. Şimdi antrikot dilimi demiş. Tuz, karabiber. İki taraflı da pişirin demiş. Şimdi. Tamam. Bizim yine şeye gidiyoruz abi. Kasap nerede? Engin abinin oraya gidiyoruz. Engin abiden. Hello. Antrikot ekle. Yani. Tamam. Ver lan antrikotu. Ablam kaç oradan. Tamam. Restoranın olur lezzetlerini pişirmeye tamam. Tamam. Şimdi antrikot falan tamam. Hepsi tamam. Manava git abi. Manavdan da ekipmanlar alacağız büyük ihtimal.
Korkmaz manav mı bura? Manav. Sepete domates ekle. Kaç tane? beş tane. Maydanoz ekle abi. Maydanoz. Kaç tane maydanoz? beş tane de maydanoz. Tamam. Hayırlı işler abi. Şimdi bizim dükkan şurada.
Hmm.
Şimdi bunları ha. Vallahi o bir şey değil mi? Odunları yaktık ama biz. Odunlar da sönecek ha. Şuradan şunları da hızlıca alalım. Tamam, artık saat yavaştan öğlene geliyor ve ben oldukça acıktım. Umarım öyle güzel bir yemek pişir. Tamam. Alış var mı? Antrikotu al. Tamam. Ha, süresinin dolmasını bekliyoruz. Tamam abi. Antrikotu parçala. Antrikotu parçaladık zaten. Ha, parçalarını al. Karabiber ekleyin. Karabiber. Ha, şuradan. Şuradan da biraz karabiber. Elik de karabiber. Böyle yan yana dursunlar. Ha. Tamam. Kömür torbasını al. Tamam. Hey yavrum.
Ha şeylerini tamam, bir tarafı şey yapsın. Şu an pişmeye geçti. Dilimini çevir. Hmm. Çok az bir şey pişse yetiyormuş. Pişmesini bekle. Tabakla. Şu tabağı alalım. Şöyle antrikotu koyalım. Tamam, servis tabağına yerleştir. Şimdi domates alıp şunu şöyle koyalım abi. Heh. Yine bıçak olayı geriden geriden gidiyor. Ama güzel kesimi falan. Ee, ne eksik kaldı? Tuz, karabiber, antrikot dilimi. Tamam, domates dilimle şunları ekleyin. Domates dilimi. Sıcak servis edin demiş. Tamam. Allah Allah, tamam. Sıcak servis edin diyor da ben servis ettim. Domates eksik mi kaldı acaba? Büyük ihtimal domates eksik kaldı. İki tane domates olabilir. Şunu... Allah Allah. Domates dilimle şunları tabak. Maydanozu parçala. Maydanozu parçalamadı ki.
Allah Allah. Yıkamamız mı gerekiyor? Yo. Allah Allah. Ver lan şunu. Domates dilimi tamam. Tamam mı? Antrikot da tamam. Malzemeleri servis tabağına yerleştir. Tamam. E başka ne kaldı ki? Ha, olay domates pişirmedeymiş dostlar. Şu domatesi alalım da. Şimdi pişirme, e, çevirme mevirme istiyorsa çeviririz. Çevirme istemez herhalde. Domatesin pişmesini bekliyor. He, ızgarada domatesi pişir diyor zaten. Domates sonra da dilimle diyor. Biz pişirme, e, dilimlemeden yapsaydık daha iyi olacaktı ama. Hmm. Tamam. Allah Allah. Bunu istemiyor mu acaba? Şuradan bir tane alacağım. Tekrar pişireceğim. Maydanoz parçala. Maydanozu parçalamıyor ki. İki taraflı pişirin. Tamam, şunları ekle. Antrikotu dilimlettirmemi mi istiyor? Antrikotu belki dilimlettirir. Tamam. Şunu alalım. Tamam, dilimlettirmiyor. İyi de hangini almamı istiyor? Tamam.
Allah Allah. Antrikotu pişir. Antrikot dilimi demiş. Tamam. Izgarada domatesi pişir. Domatesi dilimle. Tamam. Şunu şuraya koy abi. Parça al. Heh. Heh. Tamam. Şimdi. Tamam. Servis tabağı masasına yerleştir. Tabağı servis masasına yerleştir. Tamam abi. Buyurun efendim. Buyurun. Servis edin. Buyurun. Şükür lan. <laughs> Bitirdik vallahi dostlar var ya.
Hmm.
Bak yedi. Evet dostlar, güzel bir olay oldu. Ben de denemiş oldum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Dayımız da beğendi. Umarım değişiklikler olur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İlk videomuz bu şekilde olsun.